Ayşegül napıyosun?
Ebru çalışması yapıyorum.
Ebru çalışması için düzeneğimizi kurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir burada kabımız var, boyalarımız var. Bunun adı kitreymiş. Hazır, hazır ebru kitresi.
Burada su var.
Suyumuz var, peçetelerimiz var, fırçalarımız var.
Fırçalarımız var. Bu var.
A4'ümüz var. O da yayma çubuğu, şekil verme çubuğu.
Evet.
Böyle bir şeyimiz var. Öncelikle şöyle başlıyormuşuz. Bu kitreyi kabın içerisine koyuyormuşuz. Ancak şöyle bizim bu ilk denememiz olacak.
Evet.
Ne kadar oluyor olmuyor hep beraber göreceğiz aslında. Hadi bir başlayalım bakalım.
Ama yavaş dokunun.
Bunu yavaş yavaş döküyormuşuz. Ayşegül neden yavaş yavaş döküyormuşuz bunu?
Hızlı dökersek kabarcıklar çıkar. Kabarcıklar çıkmaması lazımmış.
Kabarcıkların çıkmaması için yavaş yavaş döküyormuşuz. Ben bunu yavaş yavaş dökmeye çalışıyorum.
Kabarcıklar çıkmıyor şu an.
Ben yavaş dökmeye odaklandım. Siz bana tamam deyin.
Hepsini dökeceksin onu.
Tamam.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Aa, o çok olmaz mı ya?
Hı
Çok yavaş akıyor.
Gereğinden fazla yavaş yapıyor olabilirim şu an. Öyle hissettim.
hı. Hı.
Çünkü herhangi bir kabarcık vesaire bir şey olmuyor. Ama ilk denememiz olduğu için hızlanmıyorum da.
Riske atamayız.
Şimdi riske atmayayım hiç yoktan.
Bitmek üzere. Bitti.
Evet. Bunu kenara ayırdım. Şimdi boyalarımızdan seçelim. Beraberce içine serpiştirelim. Sen hangisini seçiyorsun?
Hı hı.
Ben kırmızıyı seçiyorum.
Ben de sarıyı alayım. Ya da beyazı alayım ben. Senin üstüne uygun olsun. Açalım bakalım ağzını. Açabildin mi?
Açtım. Yeni olacak gibi hissediyorum.
Çok fazla dökmeyeceksiniz. Az az dökeceksiniz. İstersen fırçayla da böyle atabilirsin Ayşegül.
O yüzden de damlacıklar var galiba. Fırçayla mı atsam?
Hı.
Evet ya, ben şöyle olur.
Bir tane peçete alabilir miyim? Birazcık karıştırmak da gerekecek galiba içinde.
Ben nereye koyayım?
O seninki bayağı doluymuş. Sen bir tane bir pıt atsana içerisine.
Wow!
<laughs> Çok güzel oldu.
Ama pembe gibi durdu bu.
Öyle oluyor işte.
Olsun.
Ben şöyle koyacağım.
Koy tatlım.
Biraz bir şey değildi. Neyse. Ay çok güzel oluyor. Ben de biraz
Ben şöyle serpiştirmeye çalışayım.
şunu alacağım.
Yakından yap Ayşegül.
Ha, oluyor.
Ben de şunu da deneyeyim.
Ay çok güzel oluyor.
Bakalım içerisine bir de beyaz girince nasıl oluyor. Benimkinden damlamadı. Hı.
Heh.
Renk içerisinde nasıl baloncuklar yapıyor görüyor musunuz?
Hiç beyaz su kalmadı şu an. Ay şundan kalmadı.
Kitreden.
Azalttım. Kitre.
Şimdi ben bunu bir sileyim.
Ben sileceğim. Nasıl?
Farklı renge geçelim.
Nasıl?
Ben bunların hepsini mi almışım?
Hı hı.
Tamam. Bunu bir sildim şimdi.
Ben bunu sileyim.
Ben
Suyla temizleyebilirsiniz fırçayı.
Ay. Tüh.
önce bir suya sokalım, doğru.
Evet. Benim şu an elimi silmem lazım.
Koş peçete al ekstra.
Sen peçete al, elini de yıka. Ben o ara diğer renklerden atmaya çalışayım.
Aynen.
Tamam. Elimi sileyim bir şeyle.
Fırçayla atınca daha güzel oluyor galiba.
Şunu da bir deneyeyim dedim, atamadım zaten. <laughs>
Birkaç tane peçete de aldım ben.
Hı hı.
Süper.
Şöyle.
Oo.
Hep aynı yere atmayın.
<laughs> Ben bu sefer başka bir renk seçeceğim.
Seç kuzum.
Turuncu.
Fırçanı iyice temizle önce.
Dur, temiz. Bayağı bir.
Sapsarı oldu orası.
Ayrı bir şey ol. Bunun içerisine at ondan, tamam mı?
Tamam.
Bakalım nasıl olacak.
Fırçanı kuruladın mı Ayşegül? Onu kurula, sulu kalmasın.
Tamam.
Tamam.
Ah.
Yakaladım.
Ay bu da çok.
Çek önüne peçeteleri, rahat çalış.
Tamam. Şöyle. Ay çok merak ettim nasıl olacak.
At bakalım içerisine nasıl olacak.
Wow!
Tamam. Çok da atma, her yer turuncu olmasın.
Tamam.
Şimdi desen şekiller verebilirsiniz.
Evet, birazcık şekil vermeye çalış bakalım nasıl olacak.
Ay çok merak ediyorum.
Burası çok karmaşa oldu.
Evet. Git öyle babana kadar mesela.
Dibini kazımana gerek yok. Yukarıdan yapacağım böyle kuzum bak. Şöyle şekiller ver. Bak şöyle bir şey yapalım istersen.
Beyaz koyun oraya bence, biraz beyaz şekil olsun.
Bak. Şöyle, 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 şöyle. Burası çok büyük bir katman olduğu için birazcık orası şey yaptı.
Hiç yeşil katmadık bir de.
Şuraya bir yeşil kat bakalım.
Tamam. Ben bu sefer o fırçayı alayım.
Az kat. Çok katma. Çok katınca her yere dağılıyor.
Koy kuzum.
Evet. Niye fırçam? Heh, orada.
Ben birkaç beyaz atayım şöyle araya.
Şimdi onların şekillerini verin beyazın. Dikkat et Ayşegül'cüm, yeşili dökebilirsin her an. Kırmızı da açık kalmış.
Tamam. Evet.
Şöyle şekiller oluyor bakın.
Evet.
Evet. Birkaç tane böyle yeşil at madem. Çok atma. Her yer yeşil olmasın bir de. Tamam.
Tam da buraya.
Oo, tam bunun içine geldi. Çok güzel oldu bak.
Oy, bir tane de buraya.
<laughs>
<laughs> Tamam bakalım.
Tamam. Ay çok güzel oldu.
Çok çok büyük olunca bak şey yapıyor.
Suyun içine koyabilirsin.
Şöyle çiçek şekli veriyorlardı.
Hı hı. Şuraya da biraz yap. Çok güzel oldu.
Şunu birazcık şu tarafa doğru birleştirelim. O da çiçekmiş gibi olsun.
Şimdi kağıdınızı koyacaksınız. Çok kenarlara kağıt gitmiyor galiba ama dikkat edin.
Oraları almayacak o <laughs> zaman.
Hmm.
Ben şunu da birazcık yapayım şöyle. Hepsine biraz şekil vereyim. Boşta kalmasın.
Ay çok merak ediyorum. Kağıtta nasıl bir desen çıkacak acaba?
Şuraları çok boş kaldı aslında. Bu tarafa doğru yayamıyor muyum acaba? E oluyor.
Evet.
Tamam mı sizce?
Hı hı.
Ver mi?
Sen de yap birazcık.
Tamam.
Şu kırmızılar çok kenarlara geldiler. Onları böyle birazcık şey yapamaz mıyız acaba?
Evet, oluyor.
Şu kenarda da var mesela.
Hı, evet.
Orayı göremiyorum.
Öbür tarafta da var.
Şurada da var.
Onlar hep şeylere gitmişler.
Aynen, çok kenara kaçlar. Gelmeyecek onlar.
Onlar da birazcık şey versin.
Renk versin.
Renk çeşitliliği versin.
Koyun bakalım.
Ay çok merak ediyorum. Ben koyabilir miyim?
Tabii ki.
Dikkatlice koyun.
Buraya mı koyacağım?
Hı hı.
Herhalde öyle.
Hayır sen koy bence.
<laughs> Ben de bilmiyorum aşk.
<laughs> Elim çok titriyor. Tamam, tamam. Ay çok güzel olacak gibi.
Ne kadar tutacağız burada acaba? <laughs>
Biraz kenarları da iyice koyun.
<laughs> Nasıl?
Nasıl?
Yani böyle hiç kalkık bir yeri kalmasın. Heh, Ayşegül anladı. Tamam herhalde.
Tamam. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak.
Almaya çalışayım mı? Olmamış mıdır da?
Olmuştur bence. Bak geçti bile.
Dur.
<laughs> Hazır mısınız?
Hayır, o şeyle, çubukla Ayşegül yardım ediyor bak sana.
Dur dur. Şunu kaldıralım.
Şuradan kaldır, buradan kaldır şey yapayım. Heh.
Tut bakalım. <laughs> Ay arkası geldi ama neyse.
Olsun.
Oo!
Siz şimdi sadece arkasını görüyorsunuz.
Çok güzel.
Wow.
<laughs> Olabiliyormuş arkadaşlar.
Wow. Evet.
<laughs> Şeklimiz şu an müthiş sanat eseri olmasa da
Olsun canım, size
Güzel.
<laughs> bizim zevkimize, bize özgü bir
özgün. Şöyle peçete koyayım isterseniz.
eser çıkardık.
Üstüne koyalım. Kurusun burada çünkü.
Hı hı.
Yeter mi ki o? Heh, yeter bence.
Olduğu kadar. Ay dümdüz yap da. Heh.
Heh. Buraya da bir tane peçete.
Kağıda gelmesin. Heh.
Masaya gelmiş.
Çok güzel oldu Ayşegül.
Evet.
Şimdi buna devam edebiliyor muyuz?
Edebilirsiniz. İstiyorsanız onu temizleyebilirsiniz de başka bir kağıtla komple.
Evet, tam üstünü temizleyip mi?
Hı hı.
Bunun üzerine de devam edebiliriz. Edemez miyiz?
Siz bilirsiniz, aynen güzel kırmızılar var.
Bence edebiliriz.
Başka renkler deneyin.
Ben bu fırçayla yapacağım.
Yap aşkım. Olur.
Hala biraz kirli o fırça. Şurası falan.
Temizleyin peçeteyle iyice.
Onun da uyarısını yapalım. Çok temiz bir iş değil. Hani elinizin, kolunuzun, masanızın, üstünüzün batması olası.
Evet.
<laughs> Onları da göze alın.
Biraz beyaz alacağım ben.
Al aşkım burada.
Beyazı nereye koyacaksın ki şimdi zaten sadece
Kenarlara doğru şey yaparsan beyazı koyarsan ortaya doğru o renkleri atmış oluruz diye düşünüyorum. Ben de atayım.
bu renkleri karıştırarak yeni bir renk de elde edebilirsiniz. Hani
Tamam.
kağıt bir bardakta, plastik bir bardakta, başka bir kenarda. Yine turuncu olacak.
Çok da turuncu olmasın. Bence bu kadar turuncu yeter. Acaba bu çok turuncu oldu.
Bizim fırçalarımızı küçücük küçücük atamıyoruz galiba. Ondan birazcık şey yapıyor.
Evet.
Aynen.
Bunu
Daha seyrek fırçalarla
Kendi fırçası var aslında kutunun ama biz bulamadık şimdi onu.
evet biz bulamadık. Biraz sarı alacağım. Hiç sarı yok. Şuralarda
Olur.
at bakalım.
biraz var ama.
Lale yapın siz de ya.
Oo, çok güzel oldu.
Lale.
Lale nasıl yapılıyor?
Şöyle yapmıyor mu onu?
Bilmiyorum ben.
Benimki kalp gibi oldu. Kalp olsun.
<laughs>
Çok güzel oldu.
<laughs> En baskın renk yeşil gözüküyor.
Hı hı.
Evet.
Aslında bunun mavisi falan da var. Mavisi, siyahı.
Farklı renkler vardır tabii. Gerçi burada turuncu da çok güzel çıktı.
Evet, turuncu çok güzel. Biraz ben yeşil atacağım.
At bakalım. Tamam.
Desenler verin.
Ben de bu arada biraz daha turuncu atayım bence.
Ben kırmızı atayım biraz.
Renk daha soluk mu oldu az öncekine göre?
Evet ya, bence öyle.
E, komple.
Altta kalan renkler mi olduğu için.
Tabii canım, komple hepsini diğeri aldı çünkü.
Evet.
Şekil ver şimdi Ayşegül onlara.
Onu da at bakalım. Sonra birazcık şekil ver.
Tamam. Şöyle.
İçinde kalsın o.
Ne şekil versem.
İstediğin gibi verebilirsin.
Kalp yapacağım oraya, nasıl yapacağım bilmiyorum.
Öyle çizim yapar gibi değil. Buradaki boyayı böyle şuna mesela içine Şunu kenarından getirip boyanın içerisine sokup öyle uzatarak, çok hızlı değil.
Boyanın içine sok.
Daha yavaş yavaş. Bak onu o şekilde uzatıyorsun.
Çok güzel oldu.
Evet.
Çok güzel oluyor.
Bak o köşedekileri evet şu boşluğa getirebilirsin hep. Şuradakileri. Hı hı. Orası boş kalmış. Mesela şurası da boş kalmış. Biraz kırmızı da koyabilirsiniz. Onu da yap Ayşegül.
Bu hayalet gibi oldu ya. Şimdi biraz bozuldu ama.
<laughs>
İyi bozuldu. Hayalete benzemişti.
Ya bu çok güzel çiçek oldu baksana.
Koronavirüs gibi oldu.
<laughs>
Ben çiçek dedim, o koronavirüs dedi. Algı. <laughs>
Yeter, çok bulaştırmayın. Şimdi yine çıkarabilirsiniz bunu.
Dur dur. Daha yeşil çok az kaldı.
Biraz yeşil at. Evet.
Yeşil hemen nasıl dağılıyor? Şey böyle dağılmıyor.
Kırmızı diğerleridir.
Bu daha güzel oldu Ayşegül.
Evet.
Nereye atayım?
Şuraya da bir tane at.
Son buraya da atayım. Onu da kağıdımıza çıkaralım. Sonra videomuzu bitirelim.
Örtü gibi oldu.
<laughs>
Onu birazcık şuradan daraltabiliriz de bak şöyle de yapabiliriz.
Evet.
Hatta ikiye bölebiliyoruz galiba böyle. <laughs>
Komple şöyle karıştırın, ne olacak?
Öyle mi?
Hayır hayır. Git gel yapın yani.
Bak şimdi dönecek.
Evet.
Değişik bir şekil olacak orada. Bak.
Ters oldu.
İki gibi oldu burada.
Evet.
<laughs>
Şuradaki yeşili de yapın. O da çok büyük kaldı. Evet.
Ya, bu da değişik oldu. Tamam bakalım.
Böyle yapıyorum, şuraya yapayım, böyle yapıyorum, şuraya yapayım.
Şunu önümden alıp riski azaltayım.
Şimdi koyun bakalım. Boyaları da kaldırın.
Şöyle şuraya koyayım, tamam. Ay çok merak ediyorum ben. Bu nasıl olacak? O çok güzel oldu, bu da onun kadar güzel olacak mı acaba?
Kenarlardan hiç kalkık bir yere kalmasın. Evet. Normalde şu kenarları başka bir kağıtla alabilirsin de boşta kalanları.
Evet.
Tam A4 boyutu olmuyor ya.
Hı hı.
Arkasına taşmasın diye.
Nasıl olacak acaba? Bu çok parlak parlak oldu.
Evet. Bu biraz soluk gibi oldu.
Biraz seyrelmiş gibi oldu. Biraz soluk gibi oldu. Bakalım sonuçta o şekilde olacak mı?
Görelim bakalım.
Ama bak bunun arkası da koyu.
Hı hı.
Onun biraz arkası daha açık kaldığı için şekiller çok daha ön planda da çıkabilir. O da bir
Evet.
değişik durum olacak.
Ay çok...
Oo, bu da çok güzel oldu.
Çok güzel.
Bu babamın yaptığı iki. Bu da benim yaptığım bir şekil.
Bu daha güzel oldu bence.
Bence de.
Bu acemilik eserimiz, bu ustalık eserimiz. İki tane de hemen usta olduk. <laughs>
Güzel, eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Eğlenceli, çok değişik şekillerde çıkartılabilir. Denemelere devam. Videomuzun sonuna geldiysek bir şeyler söyle bence Ayşegül.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.